Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Girişi ben yapacaktım.
<laughs> Özür dilerim, sen yap şimdi.
<laughs> Arkadaşlar ben Instagram'dan tanıdığınız fitselenik ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün sizle proteinocean kutu açılışı yapacağız. Ama ondan önce çok açız. O yüzden bir yemek yapacağız. Ama benim ondan da önce, her şeyden önce burayı toplamam gerekiyor. Burayı bir toplayıp geliyorum. Şimdi ne yiyeceğiz? Tabii ki de tavuk pilav yiyeceğiz. Önce bir pilavı birazcık suda bekleteceğim. O sırada kargo açılışı yapacağız. Bu arada yağsız pilavı nasıl yaptığımı da size göstermiş olacağım.
En son canlı yayında gösterecektik. Sonra kapatıp bir daha açamadık yayını.
O zaman pilav mı yapıyorduk?
Evet, o zaman pilav yapıyorduk. Abim aramıştı ya.
Ha, aa evet. Şimdi yüz gram basmati pirinç koydum. Bu arada hiç fark etmez hangi pirinçle yiyeceğiniz. Basmati'nin glisemik indeksi daha düşük. Bu bir gerçek ama diğerlerinde de çok anlamlı bir fark yok. Eğer yanında proteinli yağını alıyorsanız fark etmez. Pilavın iki katı kadar su koyuyorum. Şimdi bu biraz böyle beklesin. Hadi kargo açalım. Neler aldığımı göstereceğim size. Neyle başlayalım? Çikolatalı fıstık ezmesi. Ben bunun aşığıyım.
Kıvam bu şekilde.
Bugün hangisini denemek istersin?
Bu.
Onu isteme, ondan farklı bir şey yapacağım.
<laughs> Niye soruyorsun o zaman? Birthday cake seçmem yasaklandı, o yüzden bunu seçmiyorum. Tiramisu'yu zaten denemiştim. Tiramisu'yu kimse sevmiyormuş. Bence gayet güzel. Hatta ben bunu top üçüme koyarım yani.
Neye koyarsın?
Top üç.
Ha.
Geriye muzlu ve çikolatalı kaldı.
Ben çikolatalıyı daha çok seviyorum ama muzlu, muzlunun, muzlunun kıvamı daha e, şey bu arada.
Muzu pek sevmiyorum, o yüzden çikolatalıyı deneyeceğim.
Ne denir? Yumuşak. Çikolatalıyı dene o zaman. Aç.
Ben ben çikolata ama muz mu denesem? Ya ben çok kararsızım.
Sen bilirsin. Çikolata dene. Ben de ufak bir ısırık alırım.
Tam çikolatalıyı deniyorum.
Sonra neler var? Bu protein tozu ama
Tekli.
tekli. Bu, bunu arkadaşlar ne için öneriyorum biliyor musunuz? İlk defa protein tozu alacaksınız ve aromaya karar veremiyorsunuz. O zaman böyle bunlardan alın. İçinde üç tane aroma var. Çikolata, bisküvi ve birthday cake aroması var. Bunları böyle küçük küçük deneyebilirsiniz ya da böyle bir yere gideceksiniz ve yanınızda bunu taşıyamayacaksınız protein tozunu. O zaman bunu alabilirsiniz. Ne güzel gösterdim.
Evet arkadaşlar, görüntü de böyle. Sana bakıyorum.
Nasıl?
Güzel.
Benim en sevdiğim aroma bu arada. Bir de çilekli cheesecake de çok seviyorum da o şu an burada yok.
Ben protein barları zaten seviyorum. Isır direkt.
Şöyle birazcık.
Her şey de yok yani, böyle sesi de yok ki. Böyle size A S M R falan yapayım böyle sesini falan.
<laughs> Evet.
Ama yok işte.
Şunu yedikten sonra devam edeyim.
Nasıl?
Harika.
Bu protein bar çok güzel.
Ben bunun hepsini yiyebilir miyim?
Hı hı. Arkadaşlar burada devasa bir şey var. Çıkartmakta çok zorlanıyorum. İki buçuk kilo. Bu ne biliyor musunuz? Bu gainer. Bu arada ters görünüyor ya kamerada. Sence sorun olur mu?
Hı hı.
Tamam. Gainer. Arkadaşlar ne işe yarar? Kilo almak isteyenler için. Çünkü bunun içinde hem karbonhidrat var hem protein var. Yani eğer protein tozu alıp yanında karbonhidratınızı da rahat bir şekilde yiyebiliyorsanız, işte pirinç unu, yulaf, pirinç, bunları rahat bir şekilde yiyebiliyorsanız gerek yok. Protein tozu da alabilirsiniz direkt. Ama yemekte zorlanıyorsanız hem protein hem de karbonhidrat olduğu için bunu yemek daha kolay olacak. Kalori almak daha kolay olacak. Ben şu anda kilo vermeye çalışıyorum aslında. Bunu kullanmayacağım. Bunu bir arkadaşıma hediye olarak aldım.
Kime vereceğim?
Hı?
Kime vereceğim?
Selina'ya düşündüm.
Hmm.
Bu da milk protein, yani süt proteini. Yani protein tozuyla aynı ama şöyle bir farkı var. yüzde seksen kazein, yüzde yirmi whey proteinden oluşuyor. Kazein de bir süt proteini. Bunu alma sebebim bu arada şey. Ben normalde protein tozunu gece yatmadan yiyorum ya. Protein tozu hemen sindirilen bir şey ama kazein daha yavaş sindiriliyor. O yüzden böyle gece yatmadan son öğünde daha uzun sürede sindirilen bir protein almak daha mantıklı. Gece boyu protein sentezinin devam etmesi için. Bunu o yüzden aldım. Ama şöyle bir şey oldu. Ben bunu dün denedim. Bu ilk açılış değil aslında, denedim. Ve ben normalde protein tozunu yoğurtla yediğim için bu yoğurtla çok da güzel karışmadı. O yüzden bunu suyla deneyeceğim. Sos yapmayı deneyeceğim ya da içmeyi deneyeceğim. Başarılı bir tarif oluştuğunda size anlatacağım. Sonra lansmandaki multivitamin. Bunu bugün deneyelim. Bunun içinde ne var biliyor musunuz? B vitaminleri, E vitamini, C vitamini ve folik asit. Folik asit özellikle kadınlar için çok önemli bir vitamin. Bunu yemekten sonra bir deneyelim.
Tamam.
Suya karıştırılıp içiliyormuş zaten. Ay kuzen.
O ne?
Bugün senle bunu deneyeceğiz. Ben bunu dayanamayıp dün denedim. Keşke denemeseydim. O tepkimi görmenizi o kadar isterdim ki. Bu yeni çıkan kreatin cheese.
Orman meyveli mi?
Ee, kara mürvermiş galiba. Yani kara mürver diyor ama çok güzel.
Dark Berry Rush.
Ben ne olduğunu bilmiyordum kara mürverin. Böyle bir şey.
Oha!
Çiğneme tableti. Ben bunu aslında jelibon zannediyordum ama değilmiş. Çiğneme tableti.
Kreatin normalde suya karıştırılmıyor mu?
Evet, normalde suya karıştırılıyor.
Ben bunu deneyebilir miyim şu an?
Evet, iki tane deneyeceksin.
Neden iki?
Ben de deneyeceğim bu arada tekrar.
Niye iki?
Öyle tüketim önerisi öyle.
Bir tane değil mi? Kreatin ne işe yarıyordu?
Kreatin kasta glikojen depolanmasını arttırıyor. Ve bu arada e, bodycilerin her zaman unuttuğu bir supplement'tır. Yani bunu almayı her zaman unuturlar. Bu şekilde olması o kadar hoşuma gitti ki hani hem üşenmeyeceksiniz hem de unutmayacaksınız. Çünkü yemek isteyeceksiniz.
Çok merak ediyorum.
Bunu da A S M R yapabilirsin.
Evet arkadaşlar, önce bir paket A S M R'ı.
O kadar güzel ki tadı, o kadar.
Direkt
At ağzına.
ha, öyle
Hmm. Aşırı güzel.
bayağı.
Bunu dünkü tepkimi görmeniz gerekiyordu.
Oha.
Aşırı güzel değil mi?
Böyle tadı hem ekşi hem de tatlı. En bayıldığım.
Tatlı ekşi. Benim de.
Çok güzel.
Bu kafeinsiz pre-workout arkadaşlar. Şimdi mesela o gün kahvenizi içtiniz ama antrenmana gideceksiniz. Bir daha pre-workout almak istiyorsunuz. O zaman çok fazla kafein olur. Onun yerine kafeinsiz pre-workout deneyebilirsiniz. Ben de bunu denemek için aldım. Bakalım etkisi ve tadı nasıl olacak. Orada hala kreatin yemeye <laughs> devam ediyor. Bir rivayete göre hala kreatin yiyor. Bu da bu da sert antrenmanlar için bir pre-workout'muş.
Alakası yok.
Heavy duty pre-workout. Bunu da deneyeceğiz. Antrenmanlarımız bol. Sonra yine benim sürekli almayı unuttuğum bir supplement. Kolajen. Ben arkadaşlar kolajen içmeyi unutuyorum gerçekten. Hani e, bir ara çok düzenli kullanıyordum ama bir süre sonra artık o düzeni sağlayamadım. Bir süredir böyle iki günde bir falan içiyorum. O yüzden bunun kapsül olanını aldım. Kapsül olanını kullanmaya devam edeceğim. Ve bu, ben bunu yine dün denedim. Aynı şekilde Sleep Formula. Ben Deep Sleep de kullanıyorum bazen uyuyamadığım zaman, uykum gelmediği zaman. Düzen, sürekli kullanmıyorum. Sadece uykum gelmediği zaman. Ama onu da içmeye üşeniyorum bazen. O yüzden kapsül şeklini aldım. Ve güzel uyudum. Bromelain. Arkadaşlar ananas yiyin demelerinin sebebi içindeki bromelain ve bromelain şu işe yarıyor. Proteinlerin sindirimine yardımcı oluyor. O yüzden bunu yüksek proteinli öğünlerden sonra kullanabilirsiniz. Ben de kullanacağım. Bazen hatta gerçekten şunu hissediyorum. E, yumurta ve tavuğu aynı anda yediğim oluyor. Sindirimim çok zorlanıyor o zaman. O zamanlarda yardımcı olacak.
Ben bir şey soracağım, aklımda şu kaldı. Ananas yemeyin mi diyorlar?
Yok yok, ananas yiyin diyorlar.
Ha pardon.
Hani ananas hem ödem atıyor hem işte sindirime yardımcı oluyor. O yüzden. Ama sebebi içindeki bromelain.
Maşallah. Anladım. Bilgi için teşekkür ederiz.
Ne demek? Ve son olarak kargomuzun son ürünü liver. Bu arkadaşlar şey, milk thistle olarak da biliyor olabilirsiniz. Karaciğer koruyucu. Bunu alma sebebim şu. Ben sivilce ilacı kullanıyorum. O ilaç da bildiğiniz gibi organları çok yoruyor. Karaciğer, böbrek. Böbrek koruyucu da var. Onu da bir sonraki ay alacağım. Karaciğer koruyucu aldım. Aynı zamanda başka tablet ilaçlar da organlarınızı yorabilir. O yüzden bu tarz takviyeler alabilirsiniz. Kargo açılışımız bu kadardı. Çok acıktım.
Evet, hadi kalk bize yemek yap.
Hadi pilava devam edelim. Pilavı pişirelim. Şimdi arkadaşlar pilavı beklettim. Biraz daha göz kararı su ekleyeceğim bu arada. Çünkü beklerken çekti biraz.
Ve tuzunu da ekliyorum. Şimdi yağsız ama lapa lapa pilavın sırrı şu arkadaşlar. Ocağı açıyorum. Önce yüksek ateşte. Yüksek ateşte kaynayana kadar birazcık duracak. Ara ara gelip karıştırabilirsiniz yapışmasın diye. Kaynadıktan sonrasını sonra göstereceğim. Hafif hafif kaynamaya başladı. O yüzden altını en kısa alıyorum. Son bir kez karıştırayım. Kapağını şöyle hafif aralık bırakıyorum bu arada ben taşma riskinden dolayı. Böyle bir on dakikada falan suyunu çekip pişecek. Şimdi pilav pişerken aklıma bir fikir geldi. Bizde biten bir ketçap vardı. Bu ketçabı nasıl değerlendirebiliriz diye düşündüm ve şöyle bir sos yapmak geldi aklıma ama yoğurdu bunun içine nasıl koyacağım ben? Aklıma daha mantıklı bir fikir geldi. Buna biraz daha su ekledim. Şimdi biraz daha yoğurt koyuyorum. Oo, çok iyi olmuş. Ama biraz fazla sıvı oldu. Biten sosları böyle değerlendirebilirsiniz. Umarım istediğim kıvam olur. Arkadaşlar pilav oldu. Şu an çıtırtı sesleri gelmeye başladı. O yüzden kapağını kapatıyorum. Altını da kapatıyorum. Bir beş dakika demlenmeye bırakacağım. Ondan sonra tane tane pilavımıza zeytinyağı ekleyip yiyeceğiz. Arkadaşlar sosa bakın. Şimdi tane tane. İki kişilik yaptığımız için ikimizin de bir yemek kaşığı zeytinyağı hakkı olduğu için buna iki yemek kaşığı zeytinyağı ekleyeceğim. Böyle yapınca yağ miktarını ciddi ölçüde azaltmış oluyorsunuz. Normalde şu kadar pilava daha fazla yağ koyulur mesela. Karıştıralım. Şimdi tavuk pilav burada. Aa, düşüyor. Sosumuzu dökeceğim üstüne. Şunun tatlılığına bakın. Lütfen. Bir de çok güzel kokuyor. Ben bir story çekip geleyim. Arkadaşlar çok açım. Gel tadına bak sen de.
Ben sonra rahat rahat yemek istiyorum. Güzel mi sos?
Açlıktan ölüyorum. Çok güzel.
Hadi kapat da artık videoyu bitir yiyelim.
Arkadaşlar yedik. Yem- yemin ederim enerjim yerine geldi.
Çok iyi.
Yani sabahtan beri hiçbir şey yemiyordum. O yüzden enerjim düşükse kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşınıza <laughs> göndermek o Instagram'da oluyor. Seviliyorsunuz.